Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle boyama yapacağız.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Prens Arda bugün kuzenlerini davet etti. Hep beraber boyama yapacaklar.
Benimkiler bu.
Evet, Berkay abimiz ve Eren abimiz bizimle.
İşte bu.
Kral Şakir boyamaları.
Siyah.
Eren Bey, nedir bunun adı?
Kırmızı. Remzi'dir.
Remzi. <laughs> Remzi'dir. Berkay Bey, siz ne boyuyorsunuz?
Bu neden?
Şakir.
Bu neden?
Şakir. Yok anneciğim, onun adı Remzi değil. Prens Arda ne boyuyor? Siz söyleyin bakalım.
Necati.
Fil Necati. Evet, başlayın bakalım boyamalara.
Arda burada da mor varmış.
Başlayalım. Hep.
Hadi ben boyuyorum. Sarıyı ben aldım.
Ben boyuyorum.
Ben boyuyorum.
Acaba kim daha güzel boyayacak?
Ben.
Ben.
Görelim.
Ben. Ben.
Evet arkadaşlar, boyamalarımız bittikten sonra
Arda boyamaz.
Boyayı bak.
<laughs> bir türlü konuşmadım.
Boyamaz.
Arkadaşlar, boyamamız bittikten sonra Arda, Berkay ve Eren resimlerini çekeceğiz.
Bir
Kanalımızda paylaşacağız.
Benim de kanalım bana
Evet, Berkay'ın da kanalı var. Nedir kanalının adı Berkay?
Kral Berkay ama e, olmuyor. Mehmet Berkay oluyor.
Ha, Mehmet Berkay yazarsanız Berkay'ı da görebilirsiniz arkadaşlar.
Aksak Bir de Mehmet Berkay Aksak.
Evet. Kanalımıza ne yapsın arkadaşlar?
Like atıp abone olsunlar.
Evet.
Benim on beş abonem var.
<laughs> Daha çok olur inşallah. Hadi bakalım başlayın. Kim daha güzel boyayacak?
Ben sarıları ben alayım.
Ben bak.
Evet, Prens Arda bugün çok mutlu.
Bunun ucu bitmiş bu arada, bana bozuk kalemini alın.
Öyle mi?
Yo ben de. Aha Şakir X'ten koyacağım senin.
Hadi bakalım. Hadi anneciğim sen de başla.
Ben ben.
Arkadaş boya.
Ben, ben, ben bunu istiyorum.
Tamam, hadi devam et. Şöyle bir inceleyelim Arda'yı.
Tamam.
Oo, Fil Necati'ye bakın siz. Kulaklarını boyuyor Arda.
Necati Pınar Necati.
<laughs>
Bu arada bu kanal yüz bin olursa çeken ablamızın yüzünü göstereceğiz.
Evet, yüz bin olursak yüzümü göstereceğim. Doğru söyledi Eren. <laughs> Bakalım Eren nasıl boyamış.
Ama
Vay vay vay, o da çok güzel oluyor.
Ya benimki çok güzel.
Seninki de çok güzel anneciğim.
anne seninki hiç güzel.
Bir de Berkay'ınkini inceleyelim. Vay, Şakir'e bakın siz.
Ama şarkının kafası başka bir renk olur.
Çok güzel.
Hayır.
Olabilir anneciğim. İsteyen istediği renge boyayabilir.
Şakir, Şakir e, mavi olur kafası.
Evet, hadi bakalım devam Arda. Devam et bakalım.
<laughs>
<laughs>
Arada çok Ben gelmedim.
Hadi bakalım.
Aha ben buralarını bitirdim.
Ne kadar başarılı bu çocuklar böyle ya.
Arkadaşlar ben bunu bir dakikada bitirdim. Uç, uç var mı?
Evet.
Açacak.
Ben bunu on dakikada bitirmek üzereyim.
Evet. Evet, hadi bakalım.
Açacak var mı? Arda ben bunu ne yaparım biliyor musun? Beş dakikada yaparım.
Aferin size. Evet arkadaşlar, siz de böyle Kral Şakir boyamaları yapın. Prens Arda ve Kral Berkay'ın kanalına abone olun. Bizi etiketleyin.
Göre, bir de bir de e, ikimiz görürseniz şey imza
Ben
<laughs>
attırabilirsiniz.
sizin sıfır yaptım orada önce.
Evet. Hadi bakalım devam. Hadi bakalım.
Ya benim on beş abonem var.
Benim
Seninki yüz bin değil. iki bin yok.
ee,
Bıçak var mı? Bıçakla açalım.
şurası mor muydu bu yanıyor?
Evet. Mor olmuş.
Hayır, ben ister moru boyuyorum.
İki tane mor olmaz ki aynı renk Arda.
Hadi bakalım, acaba kim önce bitirecek?
Ben. Arda da bitiremez.
Ben
Eren de bitiremez.
Bitirirler canım.
E, bitiremezler.
Anneciğim neden iki kalem kullanıyorsun Arda? Çok komik. Öyle olur mu ya? <laughs> Tek kalem kullanmalısın.
Bak ne yapar?
<laughs>
Bak ben nereye geldim bitirdim.
Aferin sana.
Şakasını bitirdim.
bak.
Çok güzel boyamışsınız ya. Bravo size.
Arda bile değil bana. Çünkü ben
Hepinize de bravo. Hepiniz de çok başarılısınız.
Taşımışım.
<laughs> Dikkat et anneciğim.
taşır Arda.
Taşırmamaya çalışın. Dikkat edin.
Ben taşımadım. Ama e, yan bak
Evet arkadaşlar, boyamaları bittikten sonra bakın onlara ne bir sürprizim var.
bak ve Şakir bitti.
Kral Şakirli marshmallowlu bisküvi.
Oldu.
Bakın arkadaşlar, hadi bakalım.
İlk önce
Boyamalar bitsin.
en çok benimki bitecek.
Sürprizleri burada.
En çok benimki bitecek. En
En çok benimki bitecek.
Hadi bakalım.
ben en çok benim. Siyah siyah siyah. Mert.
Ben bak en çok benimki bitecek.
Strese girdim.
<laughs>
Bak benim ne kaldı?
Aferin oğluma.
Bitiyoruz.
Hadi bakalım.
Ben üstünü bitirdim.
Aferin size.
Sarıyı
Aha bitirdik.
siyah yer yok.
Aha bitirmeyecek.
Bitireceğim.
Bitirdik. Aha.
Arda e, kendi artistik taslama ben bitirdim.
Aa.
Artistik taslaktan sonra
Hadi bakalım. Hadi Kral Berkay. Prens Arda.
Hadi ya.
Hadi bakalım.
Kral Şakir'im <laughs>
<laughs> Eren'e bakın. Çok sessiz sessiz, kibar kibar boyamasını yapıyor.
Ne? Benim göz, benimkini göstersenize.
Tamam, bitirin.
Sarı, sarıya ihtiyacım var.
Hepinizinkini tek tek göstereceğiz.
Ama yani kırmızı dur ben ha.
Ya.
Hadi bakalım.
Ha.
Bitirmişsin baba.
Evet anneciğim, hadi devam edin.
Şarkını Vermiyor. Ben sıkıntı. Birisi içebilir mi?
Evet, bakalım Eren nasıl boyamış.
Kendinize dua edin, ben bitirdim.
Oo, çok tatlı görünüyor. Hadi bakalım, çok az kalmış Eren'inki.
Kendinize dua edin, ben kazanıyorum.
Oo, Arda da çok başarılı. Onunki de çok az kalmış.
Yo, benimki iki tane kaldı.
Bir de Berkay'a bakalım. Oo, Berkay bitirmek üzere.
Benimki bitti.
Çok güzel görünüyor.
Benimki bitti.
Hayır.
Aferin oğluma.
Gerçekten bitti.
Bitmedi.
Anneciğim gözlerini de boya istersen. Gözleri kalmış.
Arda'nınki e, çok kötü olmuş ki.
Anlatayım.
Hayır, çok güzel olmuş canım. Arda hala daha okula gitmediği için bu kadar yapabiliyor.
Tamam.
Okula gidince daha güzelini öğrenecek.
Kendine göre çok güzel. Yani
Ah.
Bitti.
kötüsü de olmuş.
Oo, benim oğlum kazandı önce.
Bitti benimki.
Bekle anneciğim, hediyeyi hepinize eşit eşit vereceğiz.
Ama Arda saçını boyamıyorsun ha.
Şöyle koyalım hediyemizi. Hadi bakalım. Anneciğim bak Berkay ne diyor?
İş, ilk başından beri bu olacağını söyleseniz bir saniyede bitiririm.
Saçı nerede?
<laughs> Bakın hediyemiz.
Saçı nerede ya? Saçı.
Saç yok.
Şuraymış yani. Bak anneciğim şuralar da kalmış. Buraları da yapmamışsın.
Arda
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, boyamalarımız burada sona erdi. Gösterin bakalım nasıl boyamışsınız. Bakın, ooo, hepsi de birbirinden mükemmel. Ve şimdi Kral Şakir Marshmallow'lu bisküviyi kazandınız. Yeme zamanı.
Benimkine de bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Benimkine de ben bitirdim.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun.